Tamam, telefonu da kameraya çevireceğim. Sayın Cumhurbaşkanı hazırsa biz hazırız.
Alo.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım, dinliyoruz biz sizi.
Ha, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün bu devasa projenin planlanan tarihten önce hayata geçirilmesinde emeği olanları gönülden kutluyorum. Bu pek çok faydayı aynı anda sağlayacak bereketli bir projedir. Proje en ince detayına kadar çalışıldı. Önce güzergah, ardından ön proje, daha sonra etüt proje, takiben ayrıntılı saha ve laboratuvar çalışmaları ile yürütüldü. Mevcut güzergah 5 ayrı alternatif arasından bilimsel çalışmalara göre en makul ve verimli hat olarak seçildi. Modelleme çalışmalarında dünyanın en önde gelen mühendislik merkezi bünyesinde 35 ayrı ülkeden 3500 kişi görev aldı. Biz neyi, nerede, kiminle yapacağımızı çok iyi biliriz.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Zaten bu hususlarda en küçük bir eksiklik, yanlışlık, usulsüzlük olsaydı şimdiye kadar çoktan ortaya çıkardı.
Sayın Cumhurbaşkanım, bugün demokrasiye sahip çıkma...
Şimdi buradan sesleniyorum. Bize sorulmadı diyenlere sesleniyorum. Unutmayın, kime sorulması gerekiyorsa onlara sorulmuş ve yola böyle çıkılmıştır.
Sayın Cumhurbaşkanım, yayındayız Abdülkadir Selvi ile birlikte yüksek müsaadelerinizle.
Bunlar durup dururken olmadı. Bu iş akıl işi, akıl. Ve bütün bunlar nasıl yapılıyor diye soruyorlar. Biz de diyoruz ki yap işlet devletle yapıyoruz. İşin içine girmeden bu iş olmaz.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden halkımızın bir talebi var. Şu anda bu yayınımız Türkiye'de tüm haber kanalları tarafından veriliyor. Lütfen biraz daha yayında kalıp halkımıza çağrınızı tekrarlar mısınız?
Ya sen geri zekalı mısın? Biz yaptık, biz.
Sayın Cumhurbaşkanım, bugün demokrasiye sahip çıkma günü. Bu hareket emir komuta zincirinde mi? Bu yönde bilgiler, bildiriler yayınlanıyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı olarak ne diyeceksiniz?
Arkadaşlarımız anlatıyor ama anlamıyorlar. Basmıyor, basmıyor. Sen ne geri zekalısın ya. Geri zekalı birisi bu adam ya. Biz yaptık, biz. Yaparsa, yaparsa o kadar.